Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Sabaha kadar çılgınlar gibi seviştik. Neredeyse sevişmeye doyacaktım. O kadar yani.
Tamam kardeş yeter ya.
Zaten şarap da afra tafra etkisi yapıyormuş. Onun ekmeğini de yedik hani.
Ne yapıyormuş?
Afra tafra etkisi cahil. Cinsel performansı arttırıyor. Ama erkekte değil kadında. Öğren bunları amına koyayım ya. Gerçi sen öğrenmesen de olur.
Allah Allah niye?
<laughs> Ne yapacaksın? Eline şarap mı içireceksin? <laughs>
Senin amına koyayım Emrah. O kuş kadar beyninle espri de yapmaya başladın ya. Amına koyayım senin.
Tamam la tamam kızma. Ben sizin ayrılacağınıza inanmıyorum da ondan neşeliyim böyle. Aptal çocuk.
O zaman bir an önce inan. Çünkü ayrıldık.
Hayatta inanmam. Sizin aşkınız bitmez.
Oğlum kız evleniyor. Abisi başka birine verdi kızı. Sen hala diyorsun ki aşkınız bitmez. Basmıyor mu kafan?
Ya yok ya. Kezban ne yapar yapar o adamla evlenmez. Olmadı kaçıp sana geri gelir.
Ya bırak Emrah ya.
Aptal çocuk.